Hayrettin abi merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkürler sen.
Ben de iyiyim. Ne yapıyorsunuz?
İyiyiz, çekimdeyiz, setteyiz şu anda. Hatta sende sahnemiz var.
Evet. Şimdi size çok hızlı bir şekilde soru soracağım ve siz de bu soruyu acayip hızlı bir şekilde cevaplayacaksınız tamam mı?
Tamam. Hemen mi?
Ama ilk aklınıza gelen şekilde.
Hiç iyi değilimdir bu işlerde. Hadi.
Tamam o zaman. Bana çok saçma bir soru sorun. 3, 2, 1, 0.
E, kaç yaşında e, olduğunu hissediyorsun?
18. <laughs> Tamam o zaman. Ee, şimdi ben size soracağım.
Tamam.
Merhaba Çağan.
Merhaba.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben diyeyim ne yapıyorsun?
Ne olsun? Aynen.
Ay.
Setteyiz. Güzel bir gün.
Evet. O zaman sana bir tane soru soracağım. Sen çok hızlı bir şekilde aklına ilk geldiği şekilde cevaplayacaksın tamam mı?
Çok hızlı mı? Peki.
Bana çok saçma bir soru sor. 3, 2, 1, 0, 3, 2, 1, 1.
Ee, en son ne zaman limon yedin? Heh.
Çok mu seviyorsun limonu?
Evet. Her hafta bir iki kere yerim limon.
Ciddi misin?
Çok ciddi.
En son 4 yıl önce yedim ben. Hiç sevmiyorum.
Yok artık. Benimle konuşma bir daha. Lim- limona ayıp yani. 3, 2, 1, 3.
E, su neden renksiz?
Yani hiç düşünmedim ben bunu.
Kuşlar neden ters uçamaz?
Kuşlar neden ters uçamaz? Yani yapıları gereğidir herhalde.
Hadi be.
Değil mi? Mantıklı bir cevap oldu.
Abi bu arada çok mantıklı. O zaman tamam bize zaman ayırdığın için teşekkürler.
Ben teşekkür ederim Deniz.
Bu arada Çağan'ın da kanalına abone olmayı unutmayın.
Teşekkür ederim.
Yani diğer herkesin kanalına abone olmayı unutmayın. O zaman görüşürüz.
Görüşürüz.
Bay bay. <laughs> Merhaba Yağız.
Merhaba.
Ne haber?
Ne?
Ne haber?
Ne haber? Ne haber? İyi, ne haber?
Ben de iyiyim. Şimdi sana bir tane soru soracağım. Sen çok hızlı bir şekilde cevaplayacaksın tamam ama aklına ilk geldiği şekilde.
Tamam.
Hazır mısın? Bana çok saçma sapan bir soru sor. 3, 2, 1.
Bak benim ben bunu bir yere ben bir yere görmüştüm.
Abi hemen sor. 3, 2, 1, 0. 3, 2, 1, 0. 3, 2, 1, 3.
Dünya dönüyorsa biz niye zıpladığımızda yine aynı yere düşüyoruz?
Yo ben aynı yere düşmüyorum. <laughs> Mükemmeldi bu arada.
Hayır.
Ee, çünkü neden olmasın?
Şimdi ben sana bir tane soru soracağım. Sen de üçten geriye doğru sayacaksın tamam mı?
1, 2, 3.
Ya
He, pardon. Sor.
Tamam. Ee, hayır sen bana sen bana soracaksın. Bir dakika. Hayır ben sana tamam.
Sen bana soracaksın bu sefer.
Ee, neden neden sette e, üç tane kamerayla çalışılır?
1, 2, 3 sor. Hızlıca çekim yapmak için.
Çok mantıklı. Aman tanrım. O zaman tamam sana çok teşekkür ederim. Şu anda set arasındayız. Ondan dolayı çok uzun olmadı. O zaman görüşürüz de.
Görüşürüz.
Bay bay. Merhaba Mona abla.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Ne yapıyorsun?
İyiyim, setteyiz. Sahnemizi bekliyoruz. Sen ne yapıyorsun?
Ben de işte şimdi eee ben soru soracağım size ama sorduğum soruya hemen aklınıza ilk geldiği gibi cevaplamak zorundasınız tamam mı?
Tamam.
Hazırsanız soruyorum.
Tamam.
Bana çok saçma bir soru sorun. 3, 2, 1, 0.
Aramızda kaç yaş var?
12.
Bizim aramızda. 12 yaş var. Emin misin?
Salladım. Bilmiyorum ki yaşınızı.
Niye sallıyorsun?
Bilmiyorum ki yaşınızı.
Bilmiyorsun.
Cidden bilmiyorum.
29.
29. O zaman bir dakika. 29 ise 24 o zaman toplamda 17 yaş var. Ben 12 yaşındayım. Aynen 17 değil mi?
Aynen.
Mükemmel matematik.
Ama sen niye hızlı cevap vermiyorsun?
E, bilmiyordum. Ya. Işık bırakma bizi. Sana ihtiyacımız var.
Ee, bir tane daha mı söyleyeceksin şimdi?
Ee, şimdi e, siz bana soru soracaksınız. Pardon. Ee, siz sordunuz tamam. Ben size soracağım. Ve siz de cevaplayacaksınız. Siz üç tane geriye doğru sayın ben de direkt soracağım.
Tamam. Tamam. 3, 2,
Ee, kaç yıldır oyunculuk yapıyorsunuz?
Oo zor sordun. Evet çok uzun hikaye. <laughs> O. Yani benim önce sahneydi biliyorsun. Asıl eğitimim sahne. Kamera önü ilk uzun tecrübem.
Bu mu?
Evet. ilk uzun işim.
Aa, gerçekten mi?
Tabii kısa kısa bir sürü şey oldu ama ilk uzun işim bu.
Bende de aynı olmuştu.
Aynen. Ama sahne hayatımı e, 29 yaşındayım.
Vay be. Şaka.
20 sene en aşağı ortalama.
20 sene mi?
Evet, evet. Çünkü daha doğmadan önce balerin olacağım belliymiş benim. Annem öyle karar vermiş.
Aa.
Ona göre eğitildiğim için kendimi bildim bileli sahnedeyim.
Vay be.
Aynen.
O zaman bize ayırdığınız zaman için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
O zaman bu arada yakında Mona ablayla da röportaj geliyor değil mi?
Hem senin kanalına röportaj geliyor, hem benden yeni vlog geliyor.
Hem yani bir sürü videolar geliyor. Bu arada Mona ablanın e, kanalında zaten bence biliyorsunuzdur. O zaman şimdi görüşürüz. Merhaba Tuana.
Merhaba canım.
Nasılsın?
İyi Denizciğim sen?
Ben deyim. Ne yapıyorsun?
Okula gidiyorum. İşlerim var onları yapıyorum. Ondan sonra sete gidip geliyorum. Sen ne yapıyorsun?
Ben de, de aynı. Ne yapalım? Şimdi bak ben sana çok hızlı bir tane soru soracağım. Sen de acayip hızlı bir şekilde aklına ilk gelen şekilde cevaplayacaksın tamam mı?
Tamam.
Hazır mısın?
2006'dan beri.
<laughs> 2006'da mı doğdun? Ama nasıl zeka? Direkt anlıyorum ha.
Bravo be kral.
Bravo.
Bravo.
<laughs> o zaman. Bana çok saçma bir soru sor. 3, 2, 1.
Ee, neden ismin Arda?
İsmim Arda mı? Arda mı?
Bazen bana gelir gider seni dert etmeler.
<laughs> Telif geler. Geler.
Ee,
Telif geldi bu arada. Şu an kapıda.
bademin içinde neden süt bulunur? Evet.
Bademin içinde süt mü var? Ciddi misin?
Sanırım var yani. Umarım yanlış. Evet var var. Badem sütü var hatta.
Bunun cevabını yoruma yazar mısın? Sen başka bir soru sor.
Ya hadi canım.
Vallahi bilmiyorum. İlk defa duydum. Neden var?
Muzun kabuğu neden sarıdır?
Ee, çünkü e, muzun çünkü muzun pigmentleri öyle pıp.
3, 19, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Pigment.
Pigment işte şeye renk veren.
Hadi sen sor.
Tamam. Ee, sen üçten geriye doğru say ben de herhangi.
3, 2, 1.
Ee, e, neden ıslak mendil ıslak?
Çünkü kurusu var.
Aman tanrım!
Aman tanrım.
Ah! <laughs> Çok güzel bir soru.
Bir şey diyeyim mi? Bence güzel bir cevaptı.
Bu arada bence de. Çünkü kurusu.
Çünkü kurusu var.
Tamam o zaman bize zaman ayırdığın için çok teşekkür ederim Tuaniş.
Ay, rica ederim. Ne demek her zaman.
Hadi görüşürüz.
Hadi bay bay.
Merhaba Leya.
Merhaba Deniz.
Nasılsın?
İyi sen?
Ben deyim. Ne yapıyorsun?
Ne yapayım oturuyoruz işte. Aynı.
Bak, Kukuletan çok güzel olmuş kukuletan.
Kuş yuvası lütfen yani.
Biz annemle ona kukuleta diyoruz. Ku- Kukuleta. Tamam e, o zaman şimdi sana çok hızlı bir şekilde soru soracağım.
Aa,
Sen de o soruyu aklına ilk geldiği şekilde cevaplayacaksın tamam mı?
ilk geldi şey tamam.
Evet. Tamam o zaman. Bana çok saçma bir soru sor. 3, 2, 1, buçuk, çeyrek.
Bu su neden burada? Bu su.
Neden olmaz?
Hayır ama neden? Ya, soruya soruyla soruya soruyla cevap verilmez.
Çünkü canım öyle istedi. Çünkü canım öyle istedi.
Neden canın öyle istedi?
Çünkü beynimdeki e, sinirler e, benim isteyeceğim şeyleri söylediler beynime ve beynim de onu vücuduma söyledi. Vücuduma söylediği zaman da vücudumda bir şeyler oynaştı. Daha sonra da o suyu gittiler aldılar. Neden bunlar yaşandı? Çünkü beynim istedi. Neden beynin istedi? Çünkü beynimdeki bazı e, bölmeler bir şey gördüğünde bu şeye ihtiyaç duyduklarını zannettiler. Ve Tamam tamam daha
Daha saçmalama.
<laughs> Tamam.
Sen mi soracaksın? Hayır ben soracağım.
Şimdi sen üçten geriye doğru söyle.
Bir dakika bekle.
Hayır, ben so- soracağım.
Ha tamam sor.
Sen üçten geriye doğru sayacaksın.
Tamam. 3, 2.
Neden bugün kukuleta yaptın?
Çünkü devamlılık öyleydi.
Neden devamlılık öyleydi?
Çünkü bölüm atlamasın diye devamlılık. Neden bölüm atlamasın diye devamlılık var? Ee, bölüm atlamasın diye devamlılık var çünkü seyircilerimiz e, bir değişik saç görüp öbür günde değişik saç görmesinler diye. Neden görmesinler peki? Çünkü bilmem.
Teşekkür ederim.
Hadi görüşürüz Mojna.
Görüşürüz.
Bay bay.
Merhaba.
Merhaba.
İyiyim. Sen?
Ben de iyiyim. Sordum an direkt cevap vereceksin. Tamam aklına ne geliyorsa.
Tamam.
Bana saçma bir soru sor.
Gerildim.
3, 2, 1.
Ee, ayakkabı neden o renk?
Tamam söyle. Bu.
Evet.
Ee, çünkü Bahar abla Bahar ablanın sevdiği pigmentler öyle.
Tamam.
Çünkü. Tamam ben de sorayım. Şimdi bu çimen neden çimen? Neden orada?
Bu çimen neden çimen?
Neden orada?
Bu çimen ayaklarımızın pisliliğini karavana taşımamak için orada.
Ben bir soru sorduğun için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
O zaman hadi görüşürüz.
Bay bay.
Evet şu anda Alperen'le beraberiz. Alperen merhaba.
Merhaba Deniz nasılsın?
İyiyim sen nasılsın?
Ben de teşekkür ederim.
Ne yapıyorsun?
İyiyiz, setteyiz. Şimdi ara verdik küçük bir.
Evet. Ee, şimdi bak ben sana bir tane soru soracağım. Sor, aç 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 aç. Aç aç aç.
Evet.
Çok hızlı bir şey, çok hızlı bir şekilde soru soracağım. Sen onu hemen cevaplayacaksın tamam mı? Ama hemen.
Tamam. Tamam.
Şimdi. O saç. <laughs> Hazır mısın?
Hazırım.
Bana çok saçma bir soru sor. 3, 2, 1.
E, ilk süt dişin kaç yaşında düştü?
Ee, ilk süt dişi. <laughs> Ee, hatırlamıyorum. 5 yaşımda düştü galiba. Şimdi ben sana bir tane soracağım. Sen de 3'ten geriye doğru say tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Ee, bir dakika dur bir düşüneyim.
Pardon ben soracağım, ben soracağım, ben soracağım. Sen de 3'ten geriye doğru sayacaksın.
Tamam.
Tamam mı?
3 2 ee, 3 Ay ne 3'ü bir dakika 3 Hayır bir dakika ya.
Ee, ilk defa ne zaman saçını kestirmiştin?
Kaç yaşında kestirdin çocuğun dişi?
Aynen o anlamda.
Ee, bir yaşında falan herhalde.
Bir yaşında mı? Tamam o zaman sana çok teşekkür ederim. Görüşürüz. Bay bay. Merhaba Berat.
Merhabalar.
Nasılsın?
İyiyim sen?
Ben de iyiyim. Şimdi ben sana çok hızlı bir şekilde bir tane soru soracağım. Sen çok hızlı bir şekilde cevap vereceksin. Ama ilk aklına geldiği.
Ben de çekeceğim biraz.
Bana çok saçma bir soru sor. 3, 2, 1, 0. Sen hemen sor. Sor. 3, 2, 1, 3, 2, 1.
Aa,
Hangi balık olmak isterdin?
At. <laughs> Tamam o zaman. Ee, şimdi bu sahneden sonra da bir, ee, ben size soracağım.
Tamam.
Tamam mı? O zaman tamam.
Düş ama düşünmeyeceksin.
Görüşürüz. Tamam düşünmeyeceğim.
Tamam hadi.
Görüşürüz.
Bay bay.